Selam kurabiyelerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün tabletimi tanıtım videosuyla başlayacağım. O zaman hemen geçelim. İlk baş şöyle başlıyor. Böyle. Bir de böyle. Şifreli. Hemen şifremi yapıp geliyorum. Evet, şifremi de yaptım. Miga T V'nin işte TikTok falan var. Em, galerime karıştıralım hemen. Burada kısadan Cemre Solmaz'ı sevdiğim için böyle Cemre Solmaz'la ilgili var. Ve e, böyle Blackpink ile ilgili. Ve böyle işte dediğim gibi böyle şeyler yapıyorum. Editler yapıyorum bunları falan. Ve internetten buluyorum. Ama bazılarını editten yapıyorum. Evet. İşte böyle mobilden TikTok falan var. Notlarıma girelim hemen. Bu kuzu için, yani ben ablam için yani. Daniel Emmas Ev <laughs> İngilizcem sıfır. Evet. Bunu şey için yapmıştık herhalde. YouTube için. Film için herhalde. Kuzu için. Daniel, Emma, Eva, Sabrina, Haza, Kathy. Ve burada da Daphne var. Evet, şimdi son olarak YouTube'uma girelim. Son olarak ne? Geçmişimdeydim en son ve size geçmişimi göstermek istedim. Göstermek istedim. Hep yarın olacağı işte Cemre Solmaz, Ceren Yıldız, işte C Q falan öyle ilgili. Ben onlarla çok çünkü destekliyorum. Uygulanıyorum. İlgileniyorum. Pardon. Evet. Evet, blogum işte böyle şeyler. Evet, güzel yani. Evet. Şu <laughs> yarın olacağı burada banyo yapmış ama şöyle banyo yapmış. Size hemen anlatıyorum. Ya bakın şimdi üstüyle banyo yapmış. İstiyorsa atayım, açayım böyle şey için. Ee, ne için yani? Ee, bakın üstüyle yapıyor. Ben bunu izlemiştim ama canlı yayında. Bunu boş verin siz. Boş verin yani. Evet, işte böyle şeyler var. Ben canlı yayında asla banyo yapmam yani. Hem canlı yayında açamayacağım. Binleri yüzleri gelince açacağım. İnşallah gelirim. Amin. Böyle ben böyle e, neyse konuşmadım ya. En mantıklı susmak. Böyle. Evet, şöyle. <laughs> İşte böyle şimdi Miga T V Service'e gelelim. Bakalım en son orada neler yapıyormuşum hatırlamıyorum. Tabletimi tanıtıyorum. Miga'ya gitti.
Üf, sesim kısa. Bu arada ben bu oyunu silmeyi düşünmüyorum aslında ama bir bakıştan da düşünüyorum. Bu oyunu silmeyi, başka oyun yükleyip oradan güzel ev. Çünkü burada bir tek ev var ve gezmeye hiç gidemiyorum. Yani bana miga wrold'la hilesiz bir şekilde lütfen şeyin yapar mısınız? Yorumlar yazar mısınız? Adı şöyle, adı Miga Tovin, adı yok şöyle, adı yok miga wrold, adı şöyle. Yorumları lütfen yazın. Bu arada ben artık yorum almıyorum ya. Eskiden çok fazla alıyordum. Aa, burada bir şeyler yapıyorum şimdi. Evet, karakterime döndük şimdi. Bugün ve tabletimi tanıtıyorum videosundan. Evet, bugün ne yapıyorum size? Evet, karakterim çok güzel. Karakterimi çok beğeniyorum ama maalesef yani bilmiyorum, yorumlara yazın. Bakın böyle bir kulaklık aldım. <laughs> Evet, ben de gelmişken bari şuradaki şeylerimi tanıtayım. Bunlar önceden vardı. Ama ben şunu tek başıma aldım. Allah. Ama ben şunu kaldır kız kaldır. Misafir gelecek, kız kaldır kız kaldır. Ama ben şunu kendim aldım. Böyle bir karakter de almıştım. Çok havalı duruyor. Bunların hepsi miniş tarzı. Evet, bari karakterimle bu videoyu bitireyim dedim. Sizleri seviyorum kurabiyelerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye. Bye bye. Allah. Allah. Bye bye.
Görüşürüz.